Merhabalar Şanlıurfaspor ailesi. Burdur kampımızdan selamlar. Geçen sezon çok zorluk yaşadık, çok sıkıntılar yaşadık. Biliyorum herkes çok fedakarlık yaptı, emek verdi, olmadı. Ama bu sezon çok bambaşka geliyoruz. Yeni bir yapılanma var. Aramıza katılan yeni arkadaşlarımız var. Çok istekli ve mutlu bir takım var. Başkanımız Kemal Saraçoğlu önderliğinde çok güzel bir başlangıç yaptık. Çok güzel bir kamp ortamındayız. Teşekkür ederiz onlara bize çok güzel bir kamp ortamı sundukları için. Ben de bu işe inandığım için, başkanımız için, hocamız için tekrardan Urfa halkına hizmet etmeye karar verdim. İyi ki buradayım. İnşallah güzel bir başlangıç yapacağız sezona. Kamp sürecimiz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle kulüp müdürümüz, sağlık personellerimiz, malzemecilerimiz, basınımız, hepsinden Allah razı olsun. Bizim için bu kampı kolaylaştırmak için her şeyi yapıyorlar. Ortamımız çok güzel. Kampı değerlendirecek olursak hocamızın acıması yok. İyi çalışıyoruz. Çünkü bu şehre bir borcumuz var. Geçen sezon ben kendi adıma yapabildiklerim oldu, yapamadıklarım oldu. Ama bu sezon çok farklı bir Hasan Hüseyin Acar göreceksiniz. Bu şehre bir borcumuz var. Bu yolun sonu inşallah şampiyonluk olacak. Taraftarlarımıza da şunu belirtmek istiyorum, seslenmek istiyorum. Her zaman arkamızda durun. Ben Şanlıurfaspor seyircisini tanıyorum. İşlerimiz iyi gittiği zaman da, kötü gittiği zaman da her zaman destek oldunuz geçen sezon. Ama bu sezon biraz daha farklı olması gerekiyor. Yolun sonu şampiyonluk istiyorsak burada herkes elini taşın altına koyması gerekiyor. Başkanımıza, hocamıza ve futbolculara herkesin destek olması gerekiyor. İnşallah sizden alacağımız güçle şampiyonluk yakın.